Evet, ormanlı Ufuk sahilden kalkıyor. Yaklaşık 30 kilometre bir rüzgar. Tepede 40 kilometre yakın. Sahilde şu anda bir 25-27. Ben ona söyledim 50 kilometre kalktı rüzgarda ama o <laughs> sana az gelir bu rüzgarlar falan. <laughs> Ama fark etmez, ben kalkarım diyor. Bakacağız. Evet, trimleri kapattı. O biraz sonra açacak. Evet, koşuyor. Ve kalkıyor abi. Olay bu.
Ya bırak
Aç trimleri, aç. Evet, trimleri açtı, evet. Bravo, bravo. Kısa zamanda çok geliştirdi kendisi. Yelken, paramotor her şey var.
Evet, fazla etrafı 55.
Yani evet, hakikaten çok güzel, bravo. Şimdi o rahat durmaz. Şimdi biraz hareket de yapar. Arif de bu arada Yaho! <laughs> Çok güzel. Evet. Gel bu tarafa. Gel Ufuk, gel. Kameranın kadrajından matrajından çıkma. Atraksiyon da buble. Vay vay. <laughs> Arif biraz uzaklaş da şunu kameraya alıyorum. Evet, sahilde çıksın ki olayın güzelliği gözüksün. Evet, çok güzel. Evet. Bravo. Ufa bravo. Aman hocam. <laughs> Bunda motor yok, benzin yok. Tamamen ücretsiz uçuş. <laughs> Evet, çok güzel. Gir, gir sağ tarafa, korkma. Gir, devam, devam, devam. Bravo, bravo. Kararlı ol, kararlı ol. O kaldıracak seni. Kararlı ol, bırakma. Çok güzel, bravo. Evet. Arkadaşlar bu işte kararlı olmak. Yapayım mı yapmayayım diye. Kararlı olduğun zaman zaten o sana cevap verecek. Evet, gayet güzel. Çok geri düşme, çok geri düşme.
Evet, biraz daha geriye çekeyim. Evet. Arif de benim kanatla uçuyor. Aman hocam. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz adam hiç nasılsa harnes benim sürtünüyor. <laughs> Çok güzel. Çok güzel abi. Bırak frenleri, bırak. Çok güzel, çok güzel. Uçar abi, uçar. Çek sahayı. Adrese teslim abi. Çok güzel. Bravo.
Teşekkür ederiz Hikmet abi. Biz bugünler uçuyorsak önce Allah sonra da senin sayende Hikmet abi.
Bravo. Evet. Görüyorsunuz Ufuk sert havada kalktı ve inişini de böyle yaptı.
Teşekkür ederim.
Bravo. Bravo.